Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın desteğiyle evlenecek gençlere özel indirimler arttı. Evlenecek genç adaylar e-Devlet üzerinden indirim kodu alabilecekler. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın yürüttüğü Evlenecek Gençlerin Desteklenmesi projesi kapsamında indirim sunan marka sayısı 39'a çıktı. Mobilyadan beyaz eşyaya, ev tekstilinden giyime kadar birçok kategoride %35'e varan indirimler genç çiftleri bekliyor. İndirimlerden faydalanmak isteyen çiftler e-Devlet üzerinden başvuru yaparak özel indirim kodu alabilecek. Bu kodlar anlaşmalı firmalarda ödeme sırasında kullanılarak indirimi aktif hale getiriyor. Projeye dahil olan 19 yeni ulusal firma ile birlikte artık 39 büyük marka gençlerin evlilik yolculuğuna destek veriyor. Yerel düzeyde ise 1098 işletme indirim protokolüne dahil oldu. Amaç evlilik maliyetlerini azaltmak ve genç çiftlerin bütçesine katkı sağlamak. Aynı zamanda yerli üretimi destekleyerek ekonomiye canlılık kazandırmak.